Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte kuzen şey futbol maçı yapacağız.
Be- merhaba.
Top mu kale mi?
Be- merhaba arkadaşlar. Benim adım Luka. Lucas da olur, Luka da olur. Fark etmez. Evet arkadaşlar, bugün Emilio'nun dediği gibi maç yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Top mu kale mi diye sordu Emilio. Ben de kale dedim. Ve şurada küçük bir kale var ama görünmüyor.
Görünüyor, görünüyor. Şuradaki.
<laughs> Evet. Ben oraya gideceğim. Emilio büyük. Emil, Emilio büyük kale ve ben de küçük kale.
Benim kalemde benim kalemde şu şurası. Dur.
Aynen.
Şu şöyle bu kadar büyük.
Büyük. Benimki, benimki ne desen cüce kadar.
Tamam hadi üç, iki, bir.
Başladı arkadaşlar.
Başladı.
Kaleci.
Hadi. Gol. Burada.
Gol!
Değil, değil. Ta- duvardan gol yok. Tavandan girdi bu. Tamam, kaleci yerine geçiyorum. Tamam.
Evet arkadaşlar, Emilio röveşatasını çekemedi. Şimdi çekebildi.
<laughs>
Gol!
Bekle bekle. Videoda bug oldu az önce. Gol sayılmaz. Al top sende. Devam et. Hadi başladı. Bakın niye öyle böyle vuruyorsun topa? Direkt şöyle dibine girsene. Ben arada kamera.
Gol! Bir, iki, bir.
İsmin isim. İyi izleyin. Quaresma yapıyorum. Fenerliyim de Quaresma'yı seviyorum.
Kendi kalesine gol.
Değil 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 değil. Luka duvara çarpma. Videoda bari hile yapma. dört sıfır öne geçtik.
Gol!
dört bir. Top bende Luka. Gol attım.
Gol! Kendi kale.
Duvardan gol yok Luka. Gol. Hey ucuz baba. Oy! Kameradan baktım gol mü değil mi diye ama. Gol.
Kameraya bakıp oynamayı deneyeceğim. Oy!
Neden bakıyorsun?
Oh, penaltı!
Zil yüksek.
Arkadaşlar gol. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir de zil tuşunu aç, açmayı unutmayın.
Hı hı.
Onu demeyi unutun. Bazı adamlar abone oluyor ha. Senin kaç like'ın var Emilio?
Like değil abone.
Abone.
Bilmiyorum, bu videodan sonra bakacağım. Yes!
Gol!
Ve yorumlar kısmına da yazın ki
E, Emilio futbol videoları çekin.
ne video türü isterseniz diye yazın. Ben yaparım onları.
Aynen. Allah.
Gol.
Saçımdan geçti lan.
Oy.
<laughs> Allah.
Ben aldım. Ben aldım.
Gol!
Kız sonra sen de abone ol.
Neden?
Ol.
Hop.
yüz bin abone olmamıza yardım edin.
Aynen.
O zaman plaket gelecek.
Ne gelecek?
Plaket.
Plaket ne?
İşte YouTube plaketi. Üstünde ismim falan yazacak.
Ah. Aynen arkadaşlar. Ben vuramadım. O da vuramadı.
<laughs> Gol.
Duvardan gol yok.
beş dakikaya bitiririm videoyu.
Aynen. Bu, bu onda kes.
beş dakika olmuş. Bekleyin, şarjım dört kaldı. Birazdan kapatmam gerek arkadaşlar. Gol. Hangi takımlıysanız onu da yazın yorumlara. Biz Fenerbahçeliyiz.
Ben. Aynen.
Kaleci Altay, Caner, Caner, Caner harika. Ve gol.
Şimdi Messi, Messi, Messi vurdu. Gitti.
Allah.
Gol.
Aga biraz saldır bari, videoda biraz baskılı oyna. Çok hep Kalede duruyorsun.
Gol.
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 Değil ki. Perdeyi geçmedi top.
E buradan da gol olmuştu, sayılır mı?
Gol. <laughs> Hep içeri koşuyor kuzenim topu.
Evet arkadaşlar, çok eğleniyoruz. Ve şarjımız
Oh, oh, gol! Üstüme çıktı. Serbest vuruş kullanacağım da toptan. Arkadaşlar siz sadece kaleye bakın, headshot. <laughs> Ya artık.
Röveşata!
Oh be! Giriyormuş. Güzel.
Baskı.
Ay! Ay! Aha! Luka çok sert giriyorsun. Penaltı. Ronaldo man. Bu arada siz görün diye o kadar topun karşısından attım. Yoksa ben penaltıda daha şey yaparım. Gelip gelmediğini görebiliyorum. Ne arka?
Mesela benim en hızlı vuruşum bu.
Ay, bu arada kameraya bakıyorum şu an.
En hızlı vuruş. En hızlı.
Biz iPad'den çekiyoruz.
En hızlı.
Kamerayla daha başlamadık.
Evet arkadaşlar, en hızlı vuruş.
O yüzden şimdi kameraya bakıp kurtarmaya çalışacağım.
En hızlı vuruşumu kullanıyorum arkadaşlar. Ve vurdum. Gol! İşte bu.
Ve şimdi yirmide bitiyordu ve şimdi on beş on beş diyelim. Hadi ikimizin de beş golü kaldı. Sonra da videoyu kapatacağım. Ve aslında ben öndeyim de neyse. Kameraya bakmayacağım. Son beş gol kalmış. Oha!
Gol.
Değil değil. Luka duvardan da gol yok. Değil. Eksimis. Senelere yak.
Selele yok, yok, selele yok. Selele yok, selele yok, selele yok.
Gol. on altı on beş öne geçti.
Ve on altı on altı on.
Benim kalemi göremiyorsunuz çünkü yani o kadar şey üç yüz altmış derece değil kameramız. Kamera değil de iPad işte. Boom!
on yedi on altı. Senelere yak, sene yak. Ve gol. on sekiz on altı. Hop.
Seneleri yak, seneleri yak, sene.
Hadi altı, beş, dört. Tamam. altı, beş. Ha, penaltı. Çift vuruş. Öyle yapamıyorsun ki.
Sektiremiyor
Eline bıraktın. Hayır, aldın yine aldın. Öyle olmuyor. Böyle elinden bırakıyorsun, alıyorsun, yine alıyorsun. Buradan vuruyorum çünkü burada yap.
Ee!
E burada yaptın. Atamayacağım ki. <laughs> Kale çok küçük. Durun bir şov şut deneyeceğim. Şov şut değil de. Şut değil de işte. Dur kameraya söyleyeceğim. Bacak arası.
Arkadaşlar şov şutun ne olduğunu biliyor musunuz? Ben bilmiyorum valla.
Şov, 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 şov bir gol pardon.
Emilio kendisi uyduruyor mu? Şov golü atabilir mi? Bilmiyoruz ama.
Ve
Emilio. Bir dakika. Kimdir kim? Tamam ama mama
biraz daha, biraz daha. beş dakika, iki dakika.
Aslında videoyu sesini götürün bu videoyu.
Ve bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben adadayken bahçede çok güzel videolar gelecek futbolla ilgili. O yüzden hiç kesintisiz kalmayın.
Bu, bu, bu videoya
Vuruyorum.
bu videoya otuz bu videoya otuz bin like gelirse ben de onunla adaya geleceğim.
Luka geç kaleye.
Hadi bakalım. otuz bin like.
Luka nasıl geleceğim? Sen Kanada'ya gitmişsin. Hop hop. Çift vuruş. Ben vuruyorum artık on dokuz falan. Ah! Yes, istediğimi yaptım. Bacak arasıydı. <laughs> İsmini senelere yap.
Senelere yak, senelere yak yak.
Abi on yedi, on dokuz.
Abi dokuz.
Hadi. Hadi bitsin de video bitsin. Videoyu bitirmem gerek, şarjım az. Tamam. Ve maçı ben kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar video bitti. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay. Videoyu kapatıyoruz. Bay bay.